Üç insanın duası vardır ki Cenab-ı Hak onu asla reddetmez. La şekke leh, hiçbir şüphe yoktur bunda diyor. Bir, davetül mazlum, zulme uğrayan bir insanın, bir Müslümanın yapmış olduğu duası da bedduası da geçerlidir. Cenab-ı Hak onun duasını reddetmez. Hemen peşin vermeyebilir, tehir eder, geciktirir. Ama mutlak surette o duayı kabul edecek. Hiçbir şüpheniz olmasın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İki, davetül misafir, misafirin duası. Evinde misafir ağırladın, bir misafire ikram ettin, elini açtı, yemek duası yaptı, sofra duası yaptı, sana teşekkür etti, dua etti. Bil ki onun yapmış olduğu dualar kabul edilecek. Ağzından çıkmış olduğu cümleler, söylemiş olduğu, telaffuz ettiği kelimeler her neyse Cenab-ı Hak onu kabul edecektir. Şimdi bazen böyle dua yapmak istersin, duaya başlamadan önce hesap ederim. Kendim için konuşuyorum. Bu akşamki duada şunları şunları söyleyebilirim diye elimi bir açıyorum, hiçbiri aklıma gelmiyor. Farklı şeyler aklıma geliyor. Neden? Cenab-ı Hak sana onu söyletme imkanı veriyorsa onu kabul edecek demektir. O duan kabul olunacak demektir. Aklına gelmiyorsa kabul etmeyeceğinin işaretidir. Onu senden, kendisinden bile istettirmiyor. İsteme şansı bile vermiyor sana. Eğer elinizi açtığınızda Ya Rabbi hayırlı, bereketli rızık, hayırlı ömürler, dünya ahiret güzelliği gibi bir şeyler söyleyebiliyorsanız, Cenab-ı Hak'tan isteyebiliyorsanız, Rabbimizin onu bize bahşedeceğinin, vereceğinin bir göstergesidir. Misafir açtı elini, dua ediyor. Hiçbir şey gelmiyor adamın aklına, değil mi? Bazen kısadan kesiyor, bitiriveriyor mevzuyu. Yani yaptığı dua geçerli olacaktı ama talihsizliğine denk geldi arkadaş. Ama ne kadar güzel dua yaparsa, neler söylerse bunda hiç tereddüdünüz olmasın, misafirin yapmış olduğu dua kabuldür. Hiç mi bir şey gelmiyor aklına? Ya Rabbi hane sahibinden razı ol. Sevdiğin kullarından eyle. Bunları sev Allah'ım de ya. Hiç mi bir şey gelmiyor aklına? Ve davetül valid ala veledihi. Anne babanın evladına karşı yapmış olduğu duayı da Cenab-ı Hak reddetmez. Şunu unutmayalım. Anne babanın evladına duası, peygamberin ümmetine duası gibidir. Nasıl ki Cenab-ı Hak peygamberlerin ümmetleri için yapmış olduğu duayı reddetmiyor, kabul ediyorsa, annenin de babanın da evladına karşı yapmış olduğu duayı Cenab-ı Hak reddetmez, kabul eder.
Anne baba evladının geleceğini dua ile şekillendirebilir. Evladına dua eder. Ya Rabbi, benim evladım ileride şöyle bir meslekte olsun, görevde olsun. Necip Fazıl diyor onu. Ben annemin babamın duasının ürünüyüm. Anacığım da benim için çocukken sallarken Ya Rabbi imam olsun diye dua ediyormuş. Az üstte dua et de, yani müftü olsun, amir olsun, memur olsun de biraz daha şey yap. Elhamdülillah şikayetçi değiliz de ama annemin duasının ürünüyüm. Onun için evlatlarınız için her ne dua yaptıysanız, yapıyorsanız bil ki evladının geleceğini şekillendiriyorsun. Senin söylemiş olduğun hiçbir söz boşa gitmiyor. Cenab-ı Hak ona göre bir şekil veriyor. O istikamette onun yollarını açıyor. İşte hiçbir kimseye verilmeyen bir nimet anne babaya veriliyor evladına karşı. İste evladın için. Allah kabul edecek onu. Hiçbir tereddüt duyma. Rabbim evlatlarımıza hayır dua edebilme şuuru nasip eylesin.